Ustalar, ustalar şu an e, kovanlarımızın katının kenar çerçevelerini yapacağım. Kenar çıtalarını. Kovanlarımız bitmek üzere. E, bir strafor e, Kanada kavağı yedişer santim kenar çevre ebatları var. yedişer santim biraz kalın yaptım sağlam olsun diye. Kovanlarımız burada bir e, taban plastiği lazım kovan, kovanlarımıza. Bunlar da kat. Kat yapmayı düşünüyorum. Şu an kesecek olduğumda e, katın çıtalarını, kenar çıtalarını yedişer santim kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kovanlarımız e, tamamen Kanada kavağı. E, ortaları e, kırktan strafor. Ben bu kovanlara daha sağlam olması için bu şekilde kumlama yapıyorum. E, bunlar altı yedi senelik kovan. Kumlama yapmışım. Aynı şekilde aynı malzemeden kullandım. Bu kovanları da e, kumlama yaptım. yedi sekiz senelik kovan bunlar. Hala hiçbir şey yok. Orijinal halde duruyor. Dışarıdaydı. Geçen gün alıp geldim. İnceden file çekiyorum. Ee, ondan sonra kalekimle güzelce sıva yapıyorum. Kovanın dört bir tarafına. Kavak kovan e, dayanıksız olur diyorlar ama ben uzun süredir bu kovanları kullanıyorum. Hafif oluyor. Biraz e, yedi santim malzemeden kaçmadım. Normalde dört santim yaparlar buraları ama ben yedi santim yaptım. Kumlama yaptıktan sonra da hiçbir sıkıntı olmuyor. Ömür boyu kullanılabiliyor. Rahat bir on sene garantisi var yani. Ben kendim kullandım. yedi sekiz senelik kovanım var. Burada da aynı şekilde bir kovanımız daha var. Ee, ana arı kovanları. Bunların sistemi de ayrı. Çok ayrı bir sistem yaptım. Çıtaları falan bu şekilde. Ama e, büyük bir kolonide bu çıtaları ördürtebiliriz. Mesela onu da bir saniye göstereyim.
O, o çıtaları da bu şekilde birleştirme yaptım. Vidayla rahatça sökülüyor, rahatça takılıyor ve sağlam olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Normal bir kovana bu şekilde koyup ördürtebiliriz arıya. Tam buna göre çünkü. Aynı bunun ölçüsünde. Bunu ayırdığımızda da sadece kabartma mahiyetinde buna koyacağız. Kabardıktan sonra da küçük kovanda ana yetiştirmeye başlayabiliriz. Bu kovanlarda. Alttaki kovan ise e, koloni destek kovanı. Belki araştırmışsınızdır, belki biliyorsunuzdur. Koloni destek kovanımızda dört bölüm var, yedişer çıta var. Ben hiç denemedim. Bu sene denemeyi düşünüyorum. İnşallah bir randıman alırız. Bunlar da ayrıyeten benim kendi şahsi kovanlarım, katlarım. Durum bundan ibaret. Herkese saygılar.